Türkiye'de tarihi seçimlerden sonra muhalefetteki değişim seslerine genel liderler sırt çevirdi. Muhalefet tabanından gelen değişim talebi, bilhassa CHP Genel Lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nda karşılık bulmasa da kamuoyunda süreç tartışılıyor. Tele1'de Habere Gerçek programına katılan gazeteci Sedat Bozkurt, Kemal Kılıçdaroğlu stratejisini açıkladı. Kılıçdaroğlu stratejisi lokal seçimlerde başarılı olup kurultaya gitmek, Kılıçdaroğlu stratejisi lokal seçimlerde başarılı olup kurultaya gitmek, CHP önderinin mahalli seçimlerden sonra kurultaya gitmek istediğini belirten Bozkurt şöyle konuştu: kurultayın mahalli seçimlerden evvel olma ihtimali var. Sonra olma ihtimalini ben daha yüksek görüyorum. Zira Kılıçdaroğlu bir strateji kurgulamaya çalışıyor başında, yerel seçimlerde başarılı olursa kurultayda daha kolay bir süreç yaşar. Kılıçdaroğlu aday. Kesin aday. Her türlü aday. Kazanma ihtimali de yüksek bir aday. İç dinamikleri okuyarak bu yorumu yapıyorum. Haberlerin devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.